Esnek Hesap nedir? Yapı Kredi'den esnek hesabınız varsa hesabınızda para olmasa da istediğinizde paranız olur. Yapı Kredi'den esnek hesabınız yoksa bahaneniz çok olur. Mesela kız arkadaşınız sinemaya gidelim der, başınız ağrır. Konsere gidilecekse evinizi su basar. Yemeğe gidilecekse 20'lik dişiniz çıkar. Oysa Yapı Kredi'den esnek hesabınız varsa siz de sosyal bir adam olursunuz. Çünkü vadesiz hesabınıza tanımlanan esnek hesap limitiyle hesabınızda para olmasa da tüm nakit ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Hemen Yapı Kredi şubelerinden, 444 0444 çağrı merkezinden veya ATM'lerden esnek hesaba başvurun. Hesabınızda para kalmasa da para çekin, TL kartınızla alışveriş yapın. Hatta otomatik ödeme talimatıyla faturaları bile esnek hesaptan ödeyin. Üstelik esnek hesap limitini kullanmadığınız aylarda hiçbir komisyon veya masraf ödemeyin. Yapı Kredi'den esnek hesapla hayatınızı ertelemeyin.